Hayırlı akşamlar dilerim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Peker Gayrimenkul hissesine bakacağız. Durumu nedir diye. Bayağı bir düşürdüler bu hisseyi. Şimdi arkadaşlar hissenin durumuna geçmeden önce e, Telegram kanalı oluşturdum arkadaşlar. Benimle daha iyi ve daha kolay bir iletişim sağlayabilmeniz için. Ayrıyetten de aylık V I P kanal oluşturdum. Bu kanal şahsi oluşturduğum kendi çalışmalarıma ait bir kanaldır. Bilginiz olsun. Ee, bana nasıl ulaşacaksınız arkadaşlar? YouTube kanalıma geldiğiniz zaman bir de yayının altına da link bırakacağım. YouTube kanalıma geldiğiniz zaman resmim yanında bir link var. Linke tıkladığınız zaman direkt karşınıza ben çıkarım arkadaşlar. Buradan benimle iletişim sağlayabilirsiniz. Ayrıyetten de V I P aylık kanala katılmak isterseniz gizli bir kanaldır. V I P aylık kanala katılmak isterseniz buradan benimle iletişim sağlayabilirsiniz. Ayrıyetten de arkadaşlar yapmış olduğumuz çalışmaları gerçekleştikten sonra Telegram'da ayrı bir kanal var. Borsacı İlkay Keskin yazdığınız zaman Telegram'da karşınıza çıkar. Burada gerçekleşmiş olan, yani yapmış olduğumuz karları paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Hisse kodlarını bilerek gizliyorum. Bizlerden sonra yanlış işlem yapılmasın ve bilgi sızması olmasın diye arkadaşlar. Şimdi bakın bu paylaştıklarım hepsi kar. Yani balon falan değil, şişme değil. Yani formalite icabı değil, bilginiz olsun. Yani sizler de hisseyi nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız sizleri de beklerim arkadaşlar. Şimdi hissenin durumuna bir geçelim arkadaşlar. Durumu ne? Şimdi Peker Gayrimenkul hissesi arkadaşlar zaten düşeceği yerler vardı. beş ay önce, dört ay önce ilk başta düşmeye başladığında yirmi T L'deyken ben bu hissenin dedim çok aşağısı var. İsterlerse getirtirebilirler. Tabi bir de endeks kayması falan oldu. Manipüleyle, e, manipüleye uğradı. O yüzden biraz fazla düştü. Ha, düşsün, biz ucuzdan malımızı aldık. Bizim maliyetlerimiz bunda maksimum altı lira altı buçuk lira civarında arkadaşlar. Yani yedi lirayı geçmez. Kanalımdaki kişiler de dahil bu, buna. Yani biz ucuz yerine geldiği zaman malımızı alıyoruz kademelice. Ondan sonra yükselmesini bekliyoruz. Böyle gidelim falan peşine koşmuyoruz. Yorulmuyoruz. Şimdi arkadaşlar bu hisse neler yapar? Şimdi hisse tepkiye başladı arkadaşlar. Yalnız şimdi kırması gereken yerler var. Şimdi şuradaki bir bant var arkadaşlar. Çizeyim, çizerek anlatayım.
Bakın şurada bant var ya. Şurayı bir kırması lazım. Burayı kırarsa yükseliş, yani yükselişin devamı gelir. Bilginiz olsun. <clears throat> Şimdi bakalım durumu ne? Şimdi düşerse arkadaşlar yüzde on iki, on iki buçuğu var. Bakın haftalık grafikte dolar bazında bakıyorum ilk başta. Ondan sonra T L olarak size söyleyeceğim. yüzde on iki buçuğu var. Düşerse tekrardan yukarıda yüzde bir doksan, yüzde iki civarı var. Burayı kırması lazım. Burayı kırması lazım. Şimdi bir anlatayım bakalım. Şuralarda ne dirençleri var bir bakalım bir. Orayı kırar. Yüzde Yüzde sekiz virgül yetmiş civarı var arkadaşlar direnci. Ondan sonra bakayım kaçı var. Burayı da kırarsa <clears throat> bakın bura önemli. Bura önemli. Orayı kırar. Yüzde sekiz buçuğu, sekiz virgül yetmişi kırar. Kırdıktan sonra ne yapar? Şöyle biraz daha fitilin mumun dibine alayım. Şurayı da geçtiği zaman yüzde on sekiz buçuk. Yüzde on sekiz buçuk civarı var arkadaşlar. Bura önemli. Şimdi niye önemli bura arkadaşlar? Hem aşağıdan kesiyor hem yukarıdan kesiyor bakın. O yüzden burayı değdirirler mi? Değdirme potansiyeli var. Ha burayı kırarsa devamı gelir. Şimdi bu yüzde ikiyi kırdıktan sonra devamı gelir dedim ama şöyle devamı gelir. Buralarda da takılabilir. Öyle gidebilir. Veya direkt çıkar. Ama yalnız bu hissenin karakteri şudur. Kalktığı zaman yükselişini bitirmeden bırakmıyor. Yine de siz önlem alın. yüzde on sekiz buçuk. Ondan sonra yüzde yirmi sekiz buçuğu var. Bakın yapacakları tepkileri söylüyorum. Bunlar tepki dönüş değil, bilginiz olsun. Yani şöyle şimdi hep bütün ara dirençleri söylemeyeyim. yüzde kırk iki buçuğu var. Bakın buralar e, sağlam direnç. Gösterirler mi? Gösterirler. Ondan sonra kaçı var? yüzde altmış bir var arkadaşlar. Biraz da zaman alır. Şöyle biraz da yükselişte olduğu için trendi yüzde altmış bir. Şöyle fitile. Yalnız buralarda hızlı satış yiyebilir. Dikkat edin. yüzde seksen dört. Yani orayı şimdi katmayayım. Yüzde şöyle biraz da bunu biraz da zorlar.
yüzde yüz ikisi var arkadaşlar. Şimdilik bunlar var. E, çünkü hemen dönüş yapmaz. Burada bir düzeltmeye girer. Tekrardan düşer. Böyle biraz yayılır yayılır. Ondan sonra ilerleyen zamanlarda kalkar ama hemen kalkmaya da bilir. Yani şu hareketi yaptırabilirler arkadaşlar. Bakın. Bakın düşmüş, düşmüş. Ondan sonra bezdikten sonra gitmiş. Bakın burada da aynı hareketler. Ondan sonra gidiyor. Bakın burada da düşüyor. Böyle kalkar. Bu şekilde gider. Biraz zaman alır. Ondan sonra yukarı doğru fırlar. Yukarı doğru fırlar. Yani yukarıdan alanlar hemen maliyetini çıkartamayabilir. Bilginiz olsun. Maliyet çekmek lazım. Şimdi T L olarak söyleyeyim. Durumu nedir diye. Şunu bir çıkartayım aradan. Hı, tamam. Şimdi yüzde on iki buçuk beş T L yirmi kuruşu var arkadaşlar. Bakın şimdi şu yüzde iki önemli. Bakın yüzde iki hemen gelelim. yüzde iki nereye geliyormuş? Yani altı lira on kuruş. Burayı kırması lazım. Burayı kırarsa sekiz virgül yetmişe gider. sekiz virgül yetmiş yedi birkaç kuruş sapma payı, payı olabilir. altı buçuk T L. Orayı kırarsa yüzde on sekiz buçuk gösterirler. yedi lira on kuruş, yedi lira on kuruş, yedi lira veya düz. yüzde kırk iki buçuk, sekiz buçuk T L. Ya buralarda stop loss'la beklemekte fayda vardır. Çünkü bir anda hızlı satış yiyebilir. yüzde altmış bir. Bakın potansiyeli var. yüzde altmış bir. Yani dokuz T L altmış kuruş civarı. Ondan sonra yüzde seksen. Bakın bunlar fitilli olur. Yani hacimli olmaz. Bir anda aşağı verebilir. Ona göre hareket edin. on bir T L'si var. Bir arada şunu yapacaklar arkadaşlar. Yani ne zaman bu, bu seferkinde mi yapar, sonra mı yapar bilmiyorum da. Düşer kalkar düşer kalkar buraları bir gösterecekler. Yani buraları on iki T L. Bakın on iki T L'si var. Bilginiz olsun. Yalnız gidiyor diye hemen yapışmak bir sağlıklı olmaz. Kademeli. İşlem, bakın bir işlem yapıyorsanız kademeli işlem yapmak. Yani düşerken de kademeli, çıkarken de kademeli. Arkadaşlar Peker Gayrimenkul'de bu şekilde durumu. Yani şimdi kötü değil. Şu anki durumu kötü değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece yine de tedbiri elden bırakmayın. Gardınızı indirmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İzleyen arkadaşlardan ricam kanalıma abone değilse abone olup takip ederse sevinirim. Sizleri de V I P kanalıma beklerim. Hayırlı akşamlar dilerim.